Müdahale etmeye çalışırsam bu sefer sadece ne olmuş olur? Genelleme konuşuyorum. Sadece iktidar partisi veya muhalefet partisi veya da e, bir belediye başkanlığı, yani e, örnek veriyorum. E, muhalefet bir belediyenin belediye başkanına sırf bir şeyler olsun diye yapmak değildir bu. Herkes kendi görevini yaparsa bu ülke, inanır mısınız, hiç kimse ne belini bükebilir ne de en ufak bir fiske dahi vurmaz, vuramaz. Ha, bizler bunun için mücadele ediyoruz. Bunun için mücadele etmeyenleri de halkla beraber gereken dersi zamanı gelince veririz, vereceğiz. Bizim tek bir Türkiye Cumhuriyeti'nde şu anda Recep Tayyip Erdoğan'dır ve onun emrinde Genel Başkanımız Sayın Kadir Canpolat'ın emrinde gitmeye hazırız. Bakanlarımızın çalışmalarını görüyorum. yirmi gündür, otuz gündür evine gitmemiş bakanlarımızı görüyoruz. Yurt dışındaki veya yurt içindeki mücadeleleri görüyoruz. <clears throat> Genel Başkanımız, Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan gece saat ikide, üçte canlı yayından çıkıp sabah namazını herhangi bir yerde kılıyor ve öğlenleyin de herhangi bir devlet başkanını karşılıyor ise bu adam sadece koltukta seyahat ederken uyuyorsa benim burada bir il başkanı, bir ilçe başkanı uyuyamaz kardeşim. Ben bunu biliyorum. Buyurun Hatice Hanım.
Sayın Başkanım, Osmanlı Ocakları'nın dikkatimi çekti konuşmanızda. Osmanlı Ocakları'nın herhangi bir siyasi partiyle e, ilişkisi olmadığını, ilişkisi olmadığını belirtiyorsunuz. Bu benim dikkatimi çekti. Vurgulayarak defaatle bunu söylediniz. Peki neden? Hani e, bunu biraz da açıklarsanız izleyicilerimiz e, bilgilensin isteriz.
Şu şekilde bir anlatım yapayım size. Türkiye Cumhuriyeti ilelebet daim olacaktır. Bunun şu anki Cumhurbaşkanı ve liderimiz, dünya lideri olarak baktığımızda liderimiz Recep Tayyip Erdoğan'dır ve o olduğu süre içerisinde biz onun emrinde gitmeye hazırız. Türkiye Cumhuriyeti yarın bu ülke için mücadele etmekte veya etmek için mücadele eden kim olursa olsun, Türkiye Cumhuriyeti'ni özellikle altına çiziyorum Hatice Hanım. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne hizmet eden, hizmet etmek için mücadele eden her kim olursa olsun onun da yanında olacağız. Bizim Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'dır.
Onun emrindeyiz. Bu ülke için herhangi bir siyasi partiyle de bağlantımız yoktur. Ama herhangi bir muhalefet partisinin belediye başkanı, herhangi bir e, iktidar partisinin belediye başkanı hizmet ediyor ise biz onun yanında olacağız. Biz olayları karıştırıyoruz aslında. Olay şu. Belediye baş kazanılmış bir belediye başkanlığı beş sene süre içerisinde hizmet etmek zorunda halkına. Eğer ki oradaki muhalefet muhalefet belediye başkanı kazandıysa iktidar, iktidar belediye, iktidardaki siyasiler muhalefettir. Muhalefetin anlamı şudur. Yapılan bir hizmeti yerinde kontrol etmek, ona detaylı bilgi vermek, bunu yanlış yapıyorsun veya bunu bu şekilde yap demektir. Biz muhalefeti yanlış anlıyoruz. Çamur atmakla muhalefet olmaz. Hizmetini engellemekle siyaset olmaz. Ama gel gelelim ki sadece bir araya gelemiyoruz. Bir araya biz, bak şu ellerimi kavuşturduğum gibi biz birlik olursak, dün Irak'ta olduğu gibi veya da Suriye'de olduğu gibi, Allah hiçbir zaman Müslümanların başına da böyle bir şey getirmesin. Hiçbir zaman da istemiyoruz. Ama biz birlik olmak zorundayız. Biz güçlü olmak zorundayız. O yüzden de ülke için mücadele edip bugün iktidar partisi AK Parti'dir. Yarın bir başkası olacaktır. Geçmişten bu zamana gelene kadar Sayın Mustafa Kemal Atatürk'ten bu yana gelene kadar Turgut Özal, Adnan Menderes hepsini rahmetle yad ediyoruz. Hepsi de hizmet etmek için bir mücadele ettiğine inanıyoruz. Bundan sonra da hizmet etmek için birileri çıkacak ve hizmet etmeye devam edecek. <clears throat> Ama biz birilerini karalamayla, birilerini kötülemeyle hiçbir zaman başarılı olamayız. Biz bir olmak zorundayız. Kürdüyle, Lazıyla, Çerkeziyle, Alevisi, Sünnisi, Arabı.
Tamam.
Çünkü biz birlikte büyüyüz. Biz birlikte güçlüyüz çünkü.
Mikail Başkanım, e, çok güzel bir konuşma yaptınız. E, aynı zamanda e, bu konuşmanızı AK Parti'ye bir öz eleştiri olarak ele alabilir miyiz? Bu şekilde diyebilir miyiz sizce?
Tabii ki öz eleştiri yapacağız. Tabii ki, tabii ki Hatice Hanım, öz eleştiri yapmak zorundayız.
Hı hı.
Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın geçmişte şöyle bir şeyi vardı. Ee, söylediği bir söz, sürekli de kullanırım ben bu kelimeyi. Biz bizim öz eleştirimizi yapmazsak başkası bizim eleştirimizi yapar.
Bunu özellikle yani eleştiri olarak da kabul edebiliriz, öz eleştiri olarak da kabul edebiliriz. Ama benim, ben hep benim derken halkın, vatandaşın kalbine dokunma, dokunmadığınız süre içerisinde o yaşlı teyzemin tepeden değil de onun boyuna kadar inip onun sesini dinleyemezseniz onun gönlünü alamazsınız, onun kalbini kazanamazsınız. O kalbi kazandığınızda da hiç, hiçbir zaman oradan çıkmayacaktır. Buna emin olun. O yüzden benim kendi ama e, tavsiyem diyeyim, bütün AK Parti veya Cumhur İttifakı'nın bütün fertlerine şu şekilde söyleyebilirim. İl başkanları, ilçe başkanlarına şu kelimeyi söyleyebilirim. Vatandaşa gidin. Sadece yoldan geçmeyin. Onlara uğrayın. Çünkü onlar bu ülkenin gerçek efendisi, gerçek sahipleri. Biz siyaset yaparken, biz demiyorum, siyasetçiler siyaset yaparken o vatandaşın oylarıyla kazanıp ondan sonrasında onlara uğramamazlık yapmamaları gerekiyor. Seçim sadece bir aylık bir seçim mevzusu değil. Kazandıktan sonra önemli olan uğramak, onlarla beraber devam etmek.
Tek ekranı alalım.
İnşallah daha iyi olacaktır diye ümit ediyorum. Hayırlısı olsun inşallah.
Başkanım, e, Osmanlı Ocakları olarak AK Parti'ye bir yakınlık söz konusu tabii ki. E, bu konuda AK Parti'nin e, duruşu nasıldır?
Tabii.
Bununla ilgili biraz da bizi bilgilendirir misiniz?
Şimdi AK Parti'nin duruşuyla alakalı ben şöyle bir şey söyleyebilirim. Ben az önce konuşmamın başında başlarken de şu kelimeyi söylemiştim. Biz hizmet etmek, hizmetkar olmak için yola çıkmış insanlarız. Rabbim de bize hizmet etmeyi, gerçek anlamıyla hizmet etmeyi, hizmetkar olmayı nasip etsin. Şimdi e, genelleme bakıyorum. AK Parti için konuşuyorum. Şu anda da özellikle parantez içerisinde AK Parti için konuşuyorum. iki bin ikide kurulduktan sonra tek tek birebir vatandaşlarla ilgi, alaka ve devam etmesi. Tabii ki büyüyoruz. Ülke büyüyor. Büyümeye de devam edecek. Biz olduğumuz yerde kabuğumuzda kalmayacağız. Dün Teknofest'in yapıldığı gibi daha ileriye, daha güzel bir şekilde gökyüzüne, hatta uzaya müdahale etmek zorundayız. AK Parti'nin yukarıda Sayın Cumhurbaşkanımız, Sayın Bakanlarımızın mücadelesini ben kendi şahsi fikrim olarak söylüyorum. Özellikle altını söyleyerek. Ama genel merkezde, ama e, aşağı tabanda tam yerini bulmuyor. O hizmet eksik kalıyor.
Ben genel merkezi aradığımda, AK Parti Genel Merkezi seçim esnasında aradığımda şu kelimeyi söylemişimdir. Halen de kayıtlarım duruyordur. Kayıtlarım halen benim telefonumda da duruyor. Onlara yanlış bir hamle yaptıklarını ve bu yanlışın da bugün sadece bir belde, bir ilçe olarak düşünmeyin. Yarın bir il, öbür gün Büyükşehir Belediyesi'ni kaybedeceğiz. Bunun bir adımı, bir şey olması gerekiyor dediğimde ben sizin bilgilerinizi ileteceğim. Sadece bilgi iletmek değil, gereğinin yapılması gerekiyor. Gereğin yapılmadığı süre içerisinde kusura bakmayın, hani halk dilinde bir şey var, o da yani şey değil, e,
Başkanım, e, Osmanlı Ocakları sadece AK Partili siyasetçilere mi açık? Az önce e, bir şey belirtmiştiniz. Ben tekrar hatırlatmak istiyorum. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne hizmet için mücadele eden herkese açığız demiştik.
evet,
Ama daha çok AK Partili siyasetçilere den bahsettik. E, diğer siyasi partilere de açık mıyız?
H D P hariç, onu <laughs> özellikle belirteyim, H D P hariç Türkiye Cumhuriyeti'ne, ben şunu söylüyorum, Türkiye Cumhuriyeti'ne gerçekten bunu gönlümle söylüyorum. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne aç,
Başkanım, sesinizi alamıyorum şu an. Bir saniye bekleteceğim. Evet, şu an bir e, teknik aksaklık yaşadık. Mikail Başkanımla bağlantımız koptu. Tekrar bağlantıyı sağlayınca konuşmalarımıza devam edeceğiz.
Sesim geliyor mu?
Evet. Mikail Başkanım, bizi duyuyor musunuz? Biz sizi duyuyoruz.
Bir saniye.
Evet sayın seyirciler, küçük bir aksaklık yaşadık. Mikail Başkanımız bizim sesimizi alamadı sanırım. Şimdi tekrar bağlantı yapmaya çalışacağız. Mikail Başkanım, bizi duyuyor musunuz?
Başka telefonu verir misin?
Başkanım, bizi duyuyor musunuz şu an? Sesimizi alabiliyor musunuz? Hı hı. Evet. Maalesef bağlantıyı tekrar yapamadık. Osmaneli Osmanlı Ocakları İlçe Başkanı Sayın Mikail Merdoğlu ile birlikteydik. Bizleri sosyal medya hesaplarımızdan takip etmeyi unutmayınız. Yeni bir gündem, gündem özel programında buluşmak üzere. Hoşça kalın.